Veriyorum ayakkabımı almıyor kardeş.
Şurayı bir alayım şurayı.
Mehmet abi sen değişik değişik bak, arada sırada değişin yani.
Terliği bana ver lan gel.
Bir kişiye bindirmeyelim. Öğlen sonra.
Buyur canım, size özel oldum ya.
Ya ama buranın e bak e, bu yaylanın sorumlusu, bu yaylanın.
Hocam bu köprü hakkında sizden bir e, konuşma yapmanızı rica ediyoruz.
Bu köprü,
Çünkü siz bizim saydığımız sevdiğimiz bu yaylanın ileri gelenlerinden birisiniz.
evet, teşekkür ederim.
En eskileri de sizsiniz. Sayın Mehmet ÖZTORUN hocam.
Efendim, bu köprü bütün Bostanlık ahalisine hayırlı uğurlu olsun. Köprü yapmak, su getirmek, bunun gibi sosyal hizmetleri yapmak, en azından bir cami inşaat etmek kadar hayırlı ve sevaplı bir iştir.
Evet.
Bu sevaplı işlemekte payı olanların hepsine teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Köprümüzde vatana, millete hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam. Evet, Zoro lakabıyla tanınan emekçi bekçi Burhan Kurt abimiz.
Buyurun efendim.
Sizden de bir şey arz ederim hocam.
Tabii tabii tabii. Evvela sizlere hoş geldiniz derim.
Teşekkür ederim.
Bostanlık halkı olarak, yani Bostanlık yaylasının sakinleri olarak buraya köprüyü inşa ettirmekle görevli Mehmet abimiz kendi aralarında, kendi yani gücümüz, kuvvetimiz, kudretimiz yettiği kadarıyla bir bir şeyler yapmaya çalıştı. Mehmet abinin buyurduğu gibi gerçekten köprü yapmak gayet iyi bir bir şey. Yani vatandaşa, millete hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Gençlerde bir alim var.
Tabii. İnternette seyrettin mi? Verir misin? Verir. He, ya, ben gene veririm. Hortum gittin abi bu tarafa.
Hortum, hortum, hortum.
Bu kırmızı sırtlı biri var.
Ha, Mehmet
Cengiz ÖZTORUN mu?
Ha.
Cura gene sıra sende kardeş, gel.
Cengiz amcam. Murtaza emmim yerinin yanında. Ne yani? Çikolata aldı, çikolata çikolata.